Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmain. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin ve ya hayran nasin ve ya ilahel alemin. Acizane okunan hatmi şerifleri, Yasin şerifleri, kısa süreci elleri getirilen salavat-ı şerifeleri dergâh izzetine kabul eyle. Hasıl olan ecr ve sevabı evvela ve bizzat Hace-i Kainat Şefi Ruzul Ceza Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, şerif ruhu mübareklerini hediye eyledik. Sen vasıl eyle Rabbi. Hasıl olan ecr ve sevabı Adem Aleyhisselam ile Peygamber Efendimiz arasında gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin, evliyaların, müctehidin, müfessirin, fukaha, kurra, tullab, huffaz, musannifin ve bil cümle hamile Kur'an'ın da ervahına hediye eyledik. Sen vasıl eyle Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, hasıl ecr ve sevabı adları unutulmuş, nesilleri kesilmiş, kabirleri dümdüz olmuş. Yok mu bizim arkamızdan bir Fatiha okuyacak diyen mümin ve müminatın da ruhlarını hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Okunan Kur'an'ın yüzü hürmetine, getirilen salavat-ı şerifelerin yüzü hürmetine ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, hamile olan Asiye ablamıza sen hayırlı, kolay doğumlar nasip eyle ya Rabbi. Evladını İslam'a hadim eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, ne hayırlı istekler varsa dua etmiş gibi kabul eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Tekrar tekrar ediyoruz ya Rabbi. Asiye ablamıza sen kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi. Evladın hayırlı bir şekilde de dünyaya getirebilmesini nasip eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Zeynelina, Zeynelina kardeşimize de sen sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, sen onu hayırlı bir şekilde büyüyebilmesini nasip eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Yunus Aleyhisselam'ı balığın karnından, Yusuf Aleyhisselam'ı kuyudan, İbrahim Aleyhisselam'ı ateşten kurtardığın gibi ya Rabbi. Zeynelina, Zeynelina kardeşimize de sen şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Asiye ablamızın ve geçmişlerinin de ruhlarını hediyeledik. Sen kabul eyle ya Rabbi. Geçmişlerinin kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçeyle, cehennem çukurlarından olmaktan hıfz emin eyle. Dünya ve ahiretlerini mamur eyle. Dünya ve ahiret sıkıntılarını izale eyle. Hastalıklarına şifalar, dertlerine devalar, borçlarına acilen dala ihsan eyle. Kendisini ve ailesini ya Rabbi cennete Peygamber Efendimiz'e komşu eyle. Peygamber Efendimiz'in havz-ı kevserinden kana kana içmeyi, bizatihi Peygamber Efendimiz'in elinden içebilmeyi nasip eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Tekrar tekrar ediyoruz ya Rabbi. Asiye ablamıza sen ya Rabbi kolay doğumlar ihsan eyle ya Rabbi. Zeynelina kardeşimi de sen sağlık, sıhhat, afiyet, hayırlı uzun ömürler ihsan eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.